Hoş geldiniz. Ben Honor Magic V5 ve bugün bu telefonda önbellek bölümünü nasıl silebileceğinizi göstereceğim. Başlamak için güç tuşuna ve ses açma tuşuna basılı tutun. Bu sizi ön yükleme seçeneklerine götürecektir. Kapat seçeneğini seçin ve cihaz kapandığında tekrar aynı tuşlara, yani güç ve ses açma tuşlarına birlikte basılı tutun. Ekranda Honor logosunu gördüğünüzde güç tuşunu bırakabilirsiniz. Ve logo kaybolduğunda ses açma tuşunu da bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu bizi kurtarma moduna götürüyor. Burada verileri temizleyi seçin ve ardından önbellek bölümünü temizleyi seçin. Ve görebileceğiniz gibi işlem çok hızlı bir şekilde tamamlanıyor. Buradan geri dönebilir ve ardından yeniden başlatı seçebilirsiniz. Bu da bizi tekrar Android'e döndürecek. Ve gördüğünüz gibi artık tekrar Android'deyiz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve izlediğiniz için teşekkürler.